Herkese merhaba arkadaşlar. Basri De Papel kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bol kazançlı günler diliyorum herkese Basri abiniz olarak. Umarım bugün gene kazanma serilerimize bir yenisini daha ekleyeceğiz. İnşallah tabii. Ee, öncelikle size şunu belirtmek isteyeceğim. Ee, bu hafta aklıma farklı bir şey geldi ee, ve onu yapayım dedim. Şimdi aşağıda önermiş olduğum üç sitenin de linkine tıklayıp üye olursanız ve müşteri hizmetlerine benim yani kanalımın adını verirseniz, Basri De Papel kanalından geldiğinizi belirtirseniz ilk yatırımınıza özel elli T L'lik yatırıma artı otuz free spin kazanacaksınız arkadaşlar. Bu bonus yatırım bonusunu ek olarak sizlere sunulacaktır ayrıca. Bu da benden size, Basri abinizden size bir kıyak olsun. Onun için bu kıyamı iyi değerlendirin ve umarım çok iyi bir şekilde kazanırsınız bu artı otuzla. Ne diyeyim, ben size kıyamı yaptım. Siz de bana totemle karşılık verin. Bugün yüz Burning Cut oynayalım arkadaşlar. Bu da E G T'nin çok kazandıran ve çok rağbet gören oyunlarından bir tanesi. Onun için arkadaşlar bunu oynayayım dedim bugün sizlerle beraber. Bakalım bir şansımız bizi nerelere götürecek. Basri abinize bugün E G T neler yapacak. kırk beş lirayla bahisle oynamak istiyorum arkadaşlar. Umarım kazanırız. Kaybedersek de sıkıntı yok. Hadi bakalım kırk beş lirayla o güzel şansımıza bir başlangıç yapalım. Tabii tutarsa. Totemlere dikkat arkadaşlar. Totem benim için çok önemli. Biliyorsunuz totemsiz bu iş olmuyor arkadaşlar. Ben bunu çok denedim. Onun için totem yapın arkadaşlar. Basri abiniz, totem abiniz olarak hatırlayabilirsiniz. Onun için başlayalım arkadaşlar. kırk beş lirayla ilk vuruşu yapalım. Evet. Şu yedililer bir böyle bir fullese var ya. Bomba gibi olacak. Galiba da fullleyecek bugün arkadaşlar. Bakalım şansımız bugün bizi nerelere götürecek. Ben bu oyunu çok seviyorum. Siz de seveceksiniz, emin olun. Kazandıran bir oyun ve güzel bir oyun. Herkesin de tercih. Evet. Evet. sekiz yüz yirmi üç lira cepte arkadaşlar. Onun için şansımızı inşallah güzel bir şekilde devam eder.
Çok seviyorum bu oyunu oynamayı arkadaşlar. Siz de deneyin. Emin olun siz de seveceksiniz. Devam. Vurguna devam arkadaşlar. Basri babasına gelecek bunlar hepsi. Vurguna devam. Basri babanın kucağında patlayacak bu oyun arkadaşlar. Bugün inşallah. Hadi patla abine. Patla abine bebeğim. İnci gibi sıralan Basri abine. Evet, yüz altmış altı da cepte. Fena değil arkadaşlar. yüz otuz beş cepte. Çok güzel. Hiç sıkıntımız yok. Sabah sabah şansımız açık. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Güzel, güzel. Güzel, güzel. Her şey çok güzel. Devam edelim. Devam edelim. Her şey çok güzel olacak bugün. Öyle geldi bana. Ver Basri abini artık. Hadi bebeğim. Ver artık o güzel yoncalarını bana. Yedillerini. Oo, iyiydi, iyiydi. Gelecek. Emin olun gelecek arkadaşlar. Bu oyunun anasını sikeceğiz bugün. Ver abimine. Hadi ver. Yeni kız gibi böyle var ya, naz yapıyorsun. Ver abine. Ver abine amına kodumun oyunu. Hadi canım. Gel artık. Gel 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 gel. Gel gel. Gel kucağıma doğru gel. Gel. Gel kucağıma doğru. Otur Basri abinin kucağına. Bu da güzel. yedi yüz elli altı lira cepte. Hadi sıralan inci gibi. dört yüz elli cepte. Yavaş yavaş arkadaşlar. Vurguna yavaş yavaş. Adım adım. Adım adım patlatacağız oyunu. Of, şu yedileri bir dizsem var ya bana. Yedileri bana bir dizsem var ya. Senin amına koyacağım oyun ama. İşte şans. Hay ananı sikeyim senin ya. Başını sonunu sikeyim senin ya.
Gel gel gel. Gel kucağıma gel gel. Gel. Gel artık gel. Gel artık. Gel babana. Gel babana. Gel babana doğru gel. Gel. Yoncalar var ya, o yoncalar bana açılsın artık ya. Hadi. Hadi kızım. Hiç sıkıntımız yok arkadaşlar. Böyle sakin sakin yavaş yavaş gideceğiz. En son bir patlatacağız. Tabii şansımız yerindeyse. Totemlere devam arkadaşlar. Şans insanın kendi eliyle ayağına gelir. Ben buna inanırım. Kendi çabasıyla insanın ayağına gelir. Ben buna inanan bir insanım. Onun için şansa çok önem veririm. Şansı getiren totemlere de çok önem veririm. Bu da güzel. Bu da güzel. Hadi kızım. Hadi kızım. Patlayacaksın ama ne zaman dur bakalım. Hadi. Yapma bana böyle şeyler ya. Böyle kırk lirayla, üç lirayla, beş lirayla uğraştırma beni ya. Patla bebeğim artık. Patla. Hadi. Of. Hadi gel. Ya aranı sikeyim. Aranı dimini dimağını sikeyim senin ya. Hadi. Naz yapma. Vereceksin. Naz yapma. Naz yapma. Yeni yatağa giren kız gibi naz yapma. Hadi ver artık. Ver artık. Önünü bucağını sikeyim senin ya. Önünü arkanı aslını sikeyim senin ya. Gel artık gel.
Yedilini sikeyim. Hadi gel kızım babana. Gel kızım. Dolarları görelim hadi. Hadi gel dolarları görelim. Hadi. Hadi. Yok artık ya. Yok artık ya. Yok böyle bir şey ya. Sana oksijen veren ağacın yaprağını sikeyim artık ya. Gerçekten yani. Yoncanı sikeyim. Buraya bakın ya. Yoncanı sikeyim artık senin ya. Patla artık patla. Gel babana artık. Gel babana. Sok götüne o verdiğini, tamam mı? O on üç buçuk lirayı sok götüne artık. Sok artık onu götüne. Çok iyi. İşte bu. İşte bu. Ananı siktin mi? Ananı en sonunda siktin mi? Ananı siktin mi en sonunda? Böyle geleceksin bana böyle. O saatten sonra şans dönmüştür arkadaşlar. Sıra sıra. Sıra sıra sikeceğim ananı. Bekle. Ananı sıra sıra sikeceğim senin. Gel babana artık. Hadi ver bir tane daha. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Devam. Devam, devam, devam. Devam. Ananı sikeceğim senin. Devam. Devam. Ananı sikeceğim senin. Devam. Yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Yapma bunu orospu çocuğu ya. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım babana. Gel. Gel.
Ananı sikeyim. Çok iyi. yedi yüz seksen yedi lira cepte. Patlayacaksın amına koyayım. Başka çaren yok. Başka çaren yok. Patlayacaksın. Hadi. Gel kızım babana gel. Gel. Gel kucağıma doğru gel. Bu da güzel. Az, öz, temiz. Ah o yedililer. Ah, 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 ah. Ah kucağıma bir gelseniz var ya. Bir kucağıma gelseniz var ya. Ananızı sikeceğim sizin de bir kucağıma gelmiyorsunuz amına koyayım. Patla artık be, patla. Patla artık. Aranı dereni sikeyim senin ya. Araya girişlerini sikeyim senin ya. Senin araya girişlerini sikeyim artık ya. Patla artık. A Sana küfür lügatımda artık küfür bulamıyorum. Şu an sana küfür lügatımda küfür bulamıyorum ya. Bulamıyorum ya. Patla artık. Hadi gel kızım gel. Gel. Gel o yoncaları aç bana. Ver o yoncaları bana. Hadi. Gel babana gel. Gel. Gel otur kucağıma. Yok böyle bir şey ya. Çok iyi, çok iyi be. Çok iyi. Ananın amına koydun mu? Ananın amına koydun mu? Soktun mu sana? Soktun mu? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Al ananın amına soktun mu? Soktun mu be? Arkadaşlar ya süper bir şey. Ananın amına soktun mu? kırk yedi bin lirayı soktun mu ananın amına? Of be. Of be. Süper. Var ya, var ya, ben biliyordum var ya. Ben biliyordum. Arkadaşlar o totemlere devam. O totemlere devam. Ben biliyordum be. Ben biliyordum be. Ben biliyordum be. Süper. Süper.
Ananın amına soktun mu? Of. Of. Of be. Of be. Arkadaşlar çok güzelim. Var ya yani harika bir duygu. kırk beş lirayla kırk bin lira. Harika bir şey. Harika bir şey ya. Ya yok böyle bir şey. Patlattık gitti resmen sabah sabah ya. Sabah sabah patlattık gitti arkadaşlar. Ben şimdi bunun güzel güzel bir çekimini vereyim. Şöyle bir oh elli bin lira bir çekimi vereyim. yedi bin lirayı da kasamda bırakayım arkadaşlar. Var ya yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Patlattık resmen sabah sabah ya. Ulan senin var ya. Senin var ya. Vallahi şimdi var ya o elli bin lirayı var ya çatır çutur yiyeceğim. Çatır çutur yiyeceğim var ya. Karıda kızda yiyeceğim lan o parayı. Neyse arkadaşlar. Gerçekten süperim. Süperim. Şu an elli bin lira çekim vereceğim. Ve o elli bin lirayı var ya karıda kızda yiyeceğim. Yemin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Burada bitiriyorum videoyu. Kalan yedi bin üç yüz on iki ile sonra bir video çekeceğim. Onda da inşallah böyle şansımız devam eder. Var ya patlatırız bu oyunu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Linki unutmayın. Dediğim gibi hediyeler vardı. Basri De Papel kanalından geldiğinizi söyleyin ve olayı bitirin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol şanslar. Tekrar görüşmek üzere.